Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün sizlere üç Eylül Cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Yine e, bülten çok iyi. on iki tane maç seçtik. dört tane İrfan Tilo'nun tahmini, sekiz tane de benim tahminim olacak. Yine iki tane e, kuponumuz, ideal kuponumuz, bir tane sürpriz kuponumuz olacak arkadaşlar. Hafta içi kuponlarımız güzel geçti. Salı çarşamba günleri e, kuponlarımız kazandırdı. Perşembe günü video çekmemiştik. Cuma günü ne oldu henüz bilmiyoruz ama Cumartesi e, bülteni de çok güzel. Umarım kuponlarımız tutar. E, ben güveniyorum kuponlarımıza. Maçlar çok güzel çünkü. E, dilerseniz hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız arkadaşlar İngiltere Premier Lig'den Everton'la Liverpool maçı. Bu maç arkadaşlar iki takım da birbirine düşman. E, derbiden daha bir e, büyük bir maç. O yüzden e, ben bu maçın yine karşılıklı gol var geçeceğini düşünüyorum. Oranı gayet güzel, bir altmış altı oranı var. E, Liverpool yine gol yiyecektir arkadaşlar. Biraz sıkıntı çekiyor. Hafta içi de zor kazandı yine iki bir. Newcastle'ı son dakikada attığı golle yendi. Everton deplasmandan da gol yiyerek dönecektir bence. Maçı Liverpool kazanabilir. E, bu iddianın açmış olduğu yeni bir oyun sistemi var arkadaşlar. Kazanır ve karşılıklı gol var. Bu yeni oyun. Bunu bu hafta deneyeceğiz. Sürpriz kuponumuzda Liverpool ve karşılıklı gol var deneyeceğiz arkadaşlar. Onu da sürpriz kuponumuzdan bahsedelim. E, ama bu maçın ideal oyunu karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. bir altmış altı oranı var. Everton mutlak gol atmak isteyecektir, saldıracaktır, sert oynayacaktır. Yani geçen haftaya göre iki kat daha e, hırslı oynayacaktır bu maçta. O yüzden karşılıklı gol var oynamanızı tavsiye ederim. Diğer maçımız arkadaşlar İngiltere Championship'ten Norwich City ile Coventry City. Burada İrfan Teno'nun tahmini bir olmuş arkadaşlar. Oranı da gayet güzel, bir elli sekiz. Zaten ben Norwich City'den size bahsediyorum. E, kendi bu ligde şu an ikinci sırada ve çok iyi oynuyor. E, son maçlarda e, gene kazandı. Birmingham'ın deplasmanında iki bir ile geçti. Hafta içi önermiştim sizlere. Burada Coventry'den bahsedelim. Coventry e, iki maçı eksik dört maçla e, ligin son sırasında. Daha henüz bir puan, e, bir puanı var arkadaşlar. Norwich City kendi evinde Coventry'yi rahat geçecektir diye düşünüyoruz. İrfan Teno'nun tercihi de bir olmuş. Ben de kendisine katılıyorum. bir elli sekiz orandan Norwich City galibiyeti deneyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar yine İngiltere Championship'ten Blackburn Rovers'la Bristol City. Ben burada arkadaşlar e, maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol vara gittim. Oran da gayet güzel, bir altmış bir. E, Bristol City deplasmanları biraz açık futbol oynuyor. E, en son Blackpool deplasmandan üç üç ile dönmüştü. Hafta içi de e, Huddersfield'i iki sıfırla geçti. Zaten maç sonu bir önermiştim ben size arkadaşlar bu maçı da. E, Blackburn'da deplasmanda e, Blackpool'u bir sıfırla geçti. E, son haftalarda kötüydü ama e, son maçında hafta içinde Blackpool'u deplasmanda yendi. Bu maçın arkadaşlar biz karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyoruz. E, son iki deplasmanda üçer gol attı Bristol City Blackburn'a da bir gol atacaktır. Blackburn da buna cevap verecektir. Karşılıklı gol var oynamanızı tavsiye ederim. Oran gayet güzel. bir altmış bir. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer maçımız e, İngiltere Premier Lig'den Wolverhampton'dan Southampton. Bu İrfan Tino'nun tahmini olmuş arkadaşlar. E, karşılıklı gol var öneriyor size. Oranı yine gayet güzel. bir altmış iki oranı var. Southampton'ı biliyorsunuz hafta içi ben size iki üç gol önermiştim. Chelsea'yi kendi evinde iki bir ile geçti. Wolves'le Bournemouth deplasmanından sıfır sıfırla döndü. Gol atamadı ama Bournemouth bir hafta önce Liverpool'dan dokuz gol yiyince bu maça ekstra motiveyle bir defans yaparak çıktı. O yüzden gol yemediğini, gol atamadığını düşünüyorum Wolverhampton'ın. Burada kendi evinde onlar da Southampton'a gol atacaktır. Maç karşılıklı gol var gidecektir arkadaşlar. İrfan Tino'nun tercihi de karşılıklı gol var olmuş. bir altmış ikiden değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğer maçımız arkadaşlar. Diğer maçımız e, İngiltere birinci Lig'den Portsmouth'la Peterborough maçı. E, normalde ben e, İngiltere Championship altına oynamıyorum. Bahis vermiyorum, önermiyorum. Birinci lige, ikinci lige pek girmiyorum ama bu iki takımı da geçmişini biliyorum. Yani ikisi de golcü takımdır. İkisi de e, açık futbol oynar. Yine aynı şekilde zaten e, ikisinin de biri Portsmouth birinci sırada on üç gol atmış. Diğeri de Peterborough deplasman takımı e, dördüncü sırada. Onlar da yine on üç gol atmış. Yani ikisi de ligin en çok gol atan takımı şu anda. İkisinin de birbirine gol atacak gücü var arkadaşlar. E, kendi evinde Portsmouth favori kazanabilir. O yüzden ben e, Portsmouth'un ikinci golü atacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde Peterborough da ikinci gol atabilir. Aynı şekilde maç bir tarafa üç sıfır da gidebilir. Maçın üst oranı daha iyi arkadaşlar. Yani bir e, var oynamanızı da tavsiye etmem. Üst oynamanız daha iyi, e, mantıklı geliyor bana. E, üst oynam üst oranını bir altmış iki. Aklınıza yatıyorsa üst oynayabilirsiniz. Diğer maçımız arkadaşlar İrfan Tino'nun tahmini İsviçre Ligi'nden e, Sion'la Basel arkadaşlar. Burada size Basel önermiş. Oran e, çok yüksek. iki oran, iki on üç oranı var arkadaşlar. iki on üçten size e, iki öneriyor. Basel sekizinci sırada. Basel e, zaten Zürih'le beraber, Young Boys'le beraber ligin iyi takımlarında ama bu sene Zürih'le beraber U E F A'ya biraz önem verdikleri için Avrupa Ligi'ne şu an e, Basel sekizinci sırada, Zürih onuncu sırada. E, Sion'da e, son hafta e, Luzern deplasmandan iki sıfırla döndü. Luzern e, iki tane üç tane kırmızı kart görmesine rağmen gol bile atamadı. Basel de son hafta Zürih'i dört iki yendi deplasmanda. Onlar biraz e, lige önem vermek zorunda bu hafta. İki, son haftada kazandı moraller. Bu maçı da kazanabilirler arkadaşlar. iki on üç orandan maç sonu iki oynamanızı tavsiye ediyor İrfan Tino. Aklınıza yatıyorsa maç sonu iki değerlendirebilirsiniz. Diğer maçımız arkadaşlar Türkiye Ligi'nden, Süper Ligi'nden Sivasspor'la e, Karagümrük'ün maçı. Sivasspor'u biliyorsunuz Beşiktaş deplasmanından üç bir ile döndü. E, maç sonu üst önermiştim sizlere. Yine Karagümrük maçını da yine e, Ankaragücü maçını da üst önermiştim. Onlar da dört bir kazandı. Rahat kazandı. Karagümrük çok açık futbol oynuyor arkadaşlar. E, Sivasspor kendi evinde kazanmak için saldıracaktır. Gol bulacaktır. Karagümrük de cevap verecek güçte. Sivasspor da zaten o kadar çok iyi şu an oynayamıyor. Onlar da gol yiyecektir ama ben maçın üste gireceğini düşünüyorum.
Sivasspor ikinciyi bulabilir. Karagümrük de bulabilir. Maç üstte ideal bir maç. bir altmış bir orandan üst oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa üst oynayabilirsiniz. Geçelim buradan Hollanda Eredivisie Ligi'ne maçı, maçına arkadaşlar. Twente P S V Eindhoven'u ağırlıyor. Ee, ben bunu Hollanda Lig, e, Kupon Ligi videosunda da bahsettim. Aynı tercihi burada da söyleyeceğim. P S V iki gol atar oynayacağız arkadaşlar. Ben P S V'den en az iki gol bekliyorum. Minimum. E, P S V bir buçuk üstü şu an bir elli olmuş. Hollanda videosunda bir kırk altı idi. Ama korkmanıza gerek yok. Ben P S V'den minimum iki gol bekliyorum. Twente de buna cevap verecektir. E, P S V hafta içi yedi bir kazandı. Twente de Excelsior'u dört sıfırla geçti. Twente de gol atabilir. E, karşılıklı gol bir otuz dört. Aklınıza yatıyorsa bunu banko kuponunuza ekleyin arkadaşlar. Bu bir otuz dört e, ben oynamanızı tavsiye etmiyorum. bir otuz dört önermiyorum. Bir düşük geliyor bana oran. O yüzden ben P S V'nin iki golüne gideceğim burada. Artı yeni açılan oyunu da deneyeceğiz arkadaşlar. P S V'nin kazanacağını da düşünüyorum ben. Twente'den bir tane fazla gol atacak gücü var P S V'nin. Hem kazanır ve karşılıklı gol var oranı çok yüksek. Bunu sürpriz kuponumuzda anlatacağım. Diğer maçımız arkadaşlar yine Hollanda Eredivisie'den Sparta Rotterdam Volendam maçı. Yine bu maçı Hollanda videosunda bahsetmiştim. Sparta Rotterdam'a güveniyorum arkadaşlar bu maçta. Ben kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde iki maçı yaptı, kaybetti ama A Z Alkmaar'la Ajax'la oynadı. Bu şimdi kazanmaları için ideal bir takım Volendam. Hafta içi de Volendam P S V deplasmanından yedi, yedi gol yiyerek döndü. Onlar da biraz moralsiz. P S V e, Sparta Rotterdam kazanacak güçlü arkadaşlar. Oranı bir elli, bir elli idi. bir kırk dörde düşmüş şu an. Biraz daha oran düşmeden oynamanızı tavsiye ederim. Şu an kazanan oranı bir kırk dört. Maç sonu bir oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar İrfan Tino'nun tahmini yine İsviçre Ligi'nden. Ee, az önce de bahsetmiştik. Ee, Zürih'ten. Zürih Lugano'yu ağırlıyor. Burada İrfan Tino Zürih'e güvenmiş ve maç sonu bir oynamanızı tavsiye ediyor. Bunun da oranı iki sıfır yedi idi. Şu an bir doksan beşe düştü arkadaşlar. E, maç sonu bir öneriyor. Zürih de yine son sırada, geçen senenin şampiyonu. Burada olmaması lazım. Yukarı tırmanmaları lazım. Onlar da UEFA e, Avrupa Ligi'ne önem verdikleri için ligi biraz boş geçtiler. Lig dönüşü puan kayıpları yaşadılar. Bu maç çıkış, çıkış maçları olması lazım. Lugano'yu kendi evinde yenecek güçleri var. bir doksan beşten maç sonu bir oynaması tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Diğer maçımız arkadaşlar İtalya Serie A'dan Lazio ile Napoli arkadaşlar. Ben iki takımın da karşılıklı golü var atacağını düşünüyorum. Karşılıklı golü vara gideceğini düşünüyorum maçın. Maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Ben burada arkadaşlar size üst öneriyorum. Maçın oranı üst oranı bir elli. Lazio kendi evinde çok iyi oynuyor. Inter'de üç bir ile geçmişti. Napoli'ye de yine yine ikinci golü atabilecek güçleri var. O yüzden ben maçın üste gideceğini düşünüyorum. bir elli orandan üst oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Son maçımız yine Hollanda Ligi'nden Go Ahead Eagles'la Feyenoord arkadaşlar. Feyenoord'un oranı çok düşük. bir yirmi dört. E, kazanan oranına bir yirmi dört oynamaya değmez. O yüzden ben size e, kazanır ve dört buçuk alt önereceğim arkadaşlar. Feyenoord'a güveniyorum. Bu maçı kazanacak güçtedir ama dört tane de atacak güçte değil arkadaşlar. Çünkü Go Ahead kendi evinde o kadar gol yemez. Sadece P S V'den beş gol yedi. Diğer maçları bir sıfır, bir sıfır. Alkmaar deplasmanından da iki sıfırla döndü yani. O deplasmanda da öyle üç dört, üç dört gol yemedi. Fark yemedi. Burada da kendi evinde yine kısa bir maç izleyeceğiz. Feyenoord iki sıfır kazanabilir arkadaşlar veya üç bir kazanabilir. Ama beşinci golün çıkacağını zannetmiyorum. O yüzden maç sonu iki ve dört buçuk alt oynamanızı tavsiye ederim. Oranı bir altmış bir arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa böyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi geçelim kuponlarımıza arkadaşlar. iki tane kuponum olacak. Biri iki maç, biri üç maç. İdeal kupon. İlk önce iki maç kuponum. Blackburn Rovers'la Bristol City karşılıklı gol var. Twente P S V deplasman bir buçuk üst arkadaşlar. Bu iki maçın oranı iki kırk iki. Diğer maç, diğer kuponumuz üç maçlı. Portsmouth Peterborough iki buçuk üst. Sivas Karagümrük iki buçuk üst. Lazio Napoli iki buçuk üst arkadaşlar. Bunun oranı da üç doksan bir. Aklınıza yatıyorsa bu üç maçı değerlendirebilirsiniz kuponunuzda. Diğer kuponumuz sürpriz kupon olacak arkadaşlar. Ee, az önce de bahsetmiştim. İddaanın yeni açtığı oyun sistemi. Ee, oyunu deneyeceğiz. Everton Liverpool maç sonu iki ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Oranı iki otuz beş. Twente P S V yine maç sonu iki ve karşılıklı gol var. Oranı iki altmış iki. Fenerbahçe Kayserispor maç sonu bir ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Ben Kayseri'nin biraz e, Fener'e ters geldiğini düşünüyorum. O yüzden gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe iki bir üç bir bu maçı kazanabilir. Onun da oranı iki yirmi. Bu üç maçın oranı on üç elli beş arkadaşlar. Bu sürpriz kuponumuz olacak cumartesi günü. Aklınıza yatıyorsa böyle değerlendirebilirsiniz. Bugünlük kuponlarımız bu kadardı arkadaşlar. Bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.